Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük. Sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın. Böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Son dakika transfer haberleri, Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırmaya devam ediyor. Manchester United'ın yeni teknik direktörü Ruben Amorim'in, sarı kırmızılı takımda forma giyen Yunus Akgün'ü radarına aldığı iddia edildi. Amorim'in, genç futbolcuyu kadrosunda görmek istediği öne sürüldü. Ancak, Manchester United sadece Yunus için ilgisini gösteren kulüp değil. İngiltere Premier Ligi'nden bir başka kulüp de milli oyuncuyla ilgileniyor. Bu gelişme, transfer piyasasını hareketlendirecek gibi görünüyor ve Galatasaraylı taraftarlar, bu gelişmelerin ardında neler olacağına merakla bakıyor. Yunus Akgün, Adana Demirspor'daki başarılı iki sezonunun ardından Galatasaray'a geri dönmüştü. Adana'daki kiralık döneminde gösterdiği yüksek performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Ancak, sarı kırmızılı takıma döndükten sonra beklenen patlamayı yapamayarak bazı eleştiriler almıştı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda zaman zaman formda olmasına rağmen çok istendiği gibi bir etki yaratamadı. Fakat bu sezon, performansını çok daha yukarıya taşıyarak Galatasaray'da kendine sağlam bir yer edindi ve takımdaki önemli isimlerden biri oldu. Bu sezonda, Kerem Aktürkoğlu'nun takımdan ayrılmasının ardından Yunus Akgün, sağ kanat oyuncusu olarak görev alarak önemli bir boşluğu doldurdu. Performansı ve takıma kattığı enerji, onun tekrar uluslararası alanda gözde olmasına neden oldu. Bu dönemde sergilediği futbol, sadece Türk futbolunu değil, aynı zamanda Avrupa kulüplerinin de ilgisini çekmeye başladı. Özellikle Premier Lig kulüpleri, Akgün'ün potansiyelini fark etmiş durumda. Onun hızını, teknik becerilerini ve gol vuruşlarındaki başarısını değerlendirmek isteyen kulüpler, transfer döneminde onu kadrosuna katma planları yapıyor. Wolverhampton, Yunus Akgün'ün performansını yakından takip eden kulüplerin başında geliyor. Takvim gazetesinin haberine göre, İngiliz kulübü, genç oyuncunun yükselen formunu çok ciddiye alıyor ve yaz transfer dönemi sonunda Galatasaray'a resmi bir teklif yapmayı düşünüyor. Galatasaray, Akgün'ün geleceğini belirleyecek bu tür teklifleri değerlendirirken, aynı zamanda bu teklifin de ne kadar gerçekçi olacağı konusunda karar verecek. Yunus'un potansiyelini izleyen kulüplerin sayısının artması, transferin zorlu geçeceğini gösteriyor. Yunus Akgün bu sezon Galatasaray'da on yedi maçta görev alarak altı gol ve iki asistle takımına önemli katkılar sağladı. Genç oyuncu, hem ligde hem de Avrupa'da sergilediği performansla adını duyurdu. iki bin yirmi altı yılına kadar sarı kırmızılı kulüple sözleşmesi bulunan Akgün, şu an piyasa değeriyle de dikkat çekiyor. yirmi dört yaşındaki futbolcunun değerinin altı nokta beş milyon euro civarında olduğu ifade ediliyor.
Galatasaray, Yunus'un geleceği konusunda karar verirken, Avrupa kulüplerinin ilgisini göz önünde bulunduracak. Önümüzdeki aylarda yaşanacak gelişmeler, Yunus Akgün'ün kariyerindeki yeni dönemi belirleyecek gibi görünüyor. Söylentilere göre, Galatasaray'ın şu anda Juventus'ta oynayan Kenan Yıldız'a büyük ilgi gösterdiği iddia ediliyor. Bayern Münih altyapısından geçen genç yetenek, Juventus formasıyla Serie A'da sergilediği başarılı performanslarla tüm Avrupa'nın dikkatini çekmiş durumda. Son dönemde kazandığı önemli deneyimler ve kritik bir zaferde attığı golle daha da fazla öne çıkan Kenan, şimdi Galatasaray'ın radarına girmiş gibi görünüyor. Kulüp, diğer kulüplerin ilgisinin arttığı bu süreçte, oyuncuyu kadrosuna katmak için çabalarını yoğunlaştırmaya hazırlanıyor. Kenan Yıldız'ın adı, Galatasaray kulislerinde sıkça geçiyor ve Juventus'tan ayrılması durumunda kulüp, onun için teklif yapmaya hazır. Yükselen formu, onu bir sonraki transfer döneminin en çok istenen oyuncularından biri haline getirdi. Galatasaray, bu fırsattan yararlanmak için hızlı bir şekilde hareket ediyor ve Kenan'ın takıma katkı sağlaması ve kulübün hedeflerine ulaşması için önemli bir rol oynaması bekleniyor. Önümüzdeki günlerde bu söylentiler gerçek olabilir ve taraftarlar bu transferin onaylanmasını sabırsızlıkla bekliyor. Kenan Yıldız, sadece yetenekleriyle değil, aynı zamanda saha içindeki oyun anlayışla da dikkat çekiyor. Hızlı, teknik ve oyun görüşü yüksek olan genç oyuncu, kanatlarda yaratıcı oyunlarla takıma önemli katkılar sağlayabiliyor. Sadece ofansif yönüyle değil, aynı zamanda savunmaya da yardımcı olabilen yapısıyla, Okan Buruk'un oyun sistemine mükemmel uyum sağlıyor. Galatasaray'ın hücum gücünü artırmak için Buruk'un tercih ettiği isimlerden biri olarak, Kenan Yıldız'ın transferi, takıma büyük bir dinamizm katma potansiyeline sahip. Bu nedenle, Buruk'un onu kadrosuna katma kararı, gelecekteki maçlarda Galatasaray için çok önemli bir adım olabilir. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Kenan Yıldız, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonlarında Bayern Münih ve Juventus'ta gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Hızını, oyun görüşünü ve ofansif oyunlar yaratma yeteneğini sergileyerek, özellikle Serie A'da attığı önemli gollerle büyük ilgi uyandırdı. Genç yaşına rağmen, büyük Avrupa kulüplerindeki tutarlılığı ve yeteneği, Galatasaray gibi elit kulüplerin onun gelecekteki büyük bir yetenek olacağına inanmasını sağladı. Eğer Kenan Yıldız Galatasaray'a transfer olursa, bu gelişme büyük bir etki yaratabilir. Oyun yaratma ve isabetli bitiricilik konusundaki yetenekleri, takımın hücum gücüne önemli bir katkı sağlar. Juventus'ta kazandığı deneyimle, Okan Buruk'un oyun stiline uyum sağlaması, takımı daha da güçlendirme potansiyeline sahip. Bu transfer, kadroya yeni bir boyut kazandırarak, Galatasaray'ın hem yerel hem de uluslararası yarışmalarda şanslarını artırabilir.
Kenan Yıldız, son zamanlarda Avrupa'nın en dikkat çeken genç oyuncularından biri oldu. Bayern Münih altyapısından yetişip Juventus'ta başarılı bir performans sergileyen Kenan, şimdi Galatasaray'ın radarında. Taraftarlar, bu transferin gerçekleşmesi durumunda Kenan'ın nasıl bir performans sergileyeceğini merak ediyor. Sizce, bu genç yetenek Galatasaray'ın hücum hattına ne kadar katkı sağlar? Kenan'ın transferi, takımın hedeflerine ulaşmasında ne kadar etkili olabilir? Bu transfer, takımın oyun stilini de değiştirebilir ve Galatasaray'ı daha güçlü bir rakip haline getirebilir. Kenan, hızı ve teknik becerileriyle dikkat çekiyor. Galatasaray'a katılması, hücumda daha fazla seçenek sunabilir, ancak bu büyük kulüpte nasıl bir performans göstereceği hala belirsiz. Juventus'ta gösterdiği başarıyı Galatasaray'da da sürdürebilir mi? Okan Buruk'un oyun sistemine nasıl uyum sağlar? Bu sorular taraftarların kafasında soru işaretleri bırakıyor. Kenan, sarı kırmızılı formayla büyük beklentileri karşılayabilecek mi? Eğer başarılı olursa, takımın şampiyonluk yarışında önemli bir rol oynayabilir. Bu transfer, yalnızca yönetim için değil, taraftarlar için de büyük önem taşıyor. Galatasaray'ı bir adım daha ileriye taşıyacak bir hamle olabilir mi? Kenan Yıldız'ın potansiyeli, Türk futbolunu uluslararası arenada daha fazla söz sahibi yapabilir. Bu transferin gerçekleşmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Görüşlerinizi paylaşın ve Galatasaray taraftarının geleceği hakkında ne düşündüğünü öğrenelim. Taraftarlar, bu transferin kulüp için ne kadar önemli olacağına dair fikirlerini duymak istiyor. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.